Yüzünün yarısını kapatır ve Resulullah'ın karşısına çıkar. Mescid-i Nebevi'ye girer. Ya Resulallah der, ben Vahşi iman etmeye geldim. Ben Vahşi der demez Mescid-i Nebevi'de tabiri caizse kıyamet kopar. Hazreti Ömer'in sesi mescidi inletir. Ya Resulallah bırak şu kafirin boynunu vurayım. Vahşi derdini anlatmaya başlar. Ya Resulallah senden kaçmaya çalıştıkça kaçamadım. Senin güzelliklerini gördüm, senden kaçamadım. Sana teslim olmaya geldim. İman etmeye geldim. İster imanımı kabul et, ister beni öldür. İşte karşındayım ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aklına Hamzalı günler gelir. Ah der, ah Hamza, Mekkeliler bana saldırdığı zaman bir dağ gibi benim arkamdaydı. Sen benim kolumu kanadımı kırdın. Sen benim Hamza'mı öldürdün. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim göğsümü genişlet, yükümü hafiflet, dilimin düğümünü çöz ki sözlerim anlaşılabilsin, derdimi anlatabileyim. Abiler, Tövbe suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan cennetler vaat ediyor. Orada ebedi olarak kalacaklar. Hem de adın cennetlerinde hoş meskenler var. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. İşte asıl saadet budur. Kutsi bir hadiste ise kullarım için ben cennete hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insan gönlünün hatırlamadığı bir takım nimetler hazırladım. Abiler, hepimiz önce Allah'ın rızasını, sonra cenneti kazanmak için hayatımızı sürdürüyoruz. Cennet taşıyla toprağıyla, havasıyla suyuyla bir insanın bütün ihtiyaçlarının ve isteklerinin karşılanacağı bir yerdir. Allah nasip eder de o cennete girersek eğer bizde olmayacak, bizden atılacak bir duygu var. Nedir o? Kin, nefret duygusu. Bu çok tehlikeli bir duygudur. Müslümanlar arasındaki en büyük fitne de budur. Bugün iki tane Müslüman birbirinin elini sıkıp sarılamıyorsa onun en büyük sebeplerinden birisi de kin ve nefret duygusudur. Öyle bir duygudur ki bu kin dediğimiz duygu. Şimdi adama eğer bugün bir tane tokat attıysan ve bu duyguyu, bunu törpülemezsen, kapatmazsan bu açığı, ertesi gün iki tane tokat atmış hissiyatı yaşar o insan. Devam ederse, düzelmezse ara, ertesi gün üç tokat atmış hissiyatına döner bu. Ertesi gün tekme tokat dövmüş, ertesi gün anasını babasını öldürmüş, kesmişsin hissiyatı yaşar bu insan. Çünkü o besledikçe büyür. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Bakın abi sahabeye. Abdullah İbni Selam, sahabenin alimlerinden. Şimdi Efendimiz çıkıyor abi bir gün minbere. Az sonra şu kapıdan içeri cennetlik bir adam girecek diyor. Mescid-i Nebevi'de sahabeler orada. Kapıya bir bakıyorlar. Gelen Abdullah İbni Selam. Aradan biraz vakit geçiyor. Medine'de oturuyorlar. Efendimiz diyor ki az sonra şuradan cennetlik bir adam geçecek. Bir bakıyorlar Abdullah İbni Selam geliyor. Bir gün Medine'nin dışındalar. Et yiyorlar. Ve eten biraz Artmış. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki ya Resulallah ne yapalım kalanı? Bekleyin diyor. Az sonra cennetlik bir adam gelecek. O sofranıza oturur, o eti yer. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki kardeşim Ümeyr abdest almak için gitmişti. Dedim ki koş Ümeyr koş. Hem ete yetiş hem müjdeye yetiş. Ama bir baktık gelen Abdullah İbni Selam. Subhanallah dedik. Yak- yapıştık yakasına. Ey Abdullah sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun da Allah Resulü defaatle seni cennetle müjdeledi. Her bir durumda seni cennetle müjdeledi. Ne yapıyorsun da bu cenneti kazanıyorsun? Böyle bu övgüleri kazanıyorsun. Söyle biz de aynı övgüyü alalım. Abdullah İbni Selam diyor ki siz ne yapıyorsanız aynısını yapıyorum. Belki de daha eksiğini yapıyorum. Ama ümidim şudur ki hiçbir Müslüman kardeşime karşı kalbimde kin beslemiyorum. Onun hakkında kötü bir düşünce beslemiyorum. Onun hakkında hep hüsnü zan ediyorum. Ümidim odur ki Resulullah eğer beni cennetle müjdelediyse bu amelimden dolayıdır. Çok mu zor abi? Çok mu zor ya? Bir kardeşimizin adı geçtiyse ya o yapmaz öyle bir şey. O dört dörtlük bir adam demek. Hemen işi kötü kötü düşünmemek, hemen şerre yormamak. Çok mu zor? Al işte sana cennet vaat ediyor Resulullah. Cennet var ya karşılığında. Hazreti Ebu Bekir, onun teyzesinin çocuğu Miftah diye birisi var abi. Biliyorsunuz İfk hadisesini, Ayşe annemize iftira atılıyor ve o iftiraya inananlardan birisi de Miftah. Hazreti Ebu Bekir bu adamı, teyzesinin oğlu, ihtiyaçlarını karşılıyor. Ona maddi yardımda bulunuyor. Bu iftiraya inananlardan birisi olduğunu görünce de ona bir daha yardım etmeyeceğine yemin ediyor. Ve Miftah böylece artık zor, yoksul, daha yoksul, daha da yoksul bir duruma düşüyor. İyice perişan oluyor. Ayet iniyor. İçinizden daha önce fakirlere, yoksullara yardım eden zenginler onlara yardım etmeyeceğiz diye yemin etmesinler. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Hazreti Ebu Bekir bu ayet iner inmez gidiyor yanına. Kızına zina iftirasında bulunmuş abi ya. Gidiyor yanına, daha önce verdiğinden daha fazlasını veriyor. Ya biz ne yaşadık ki ya? Neyi affedemiyoruz, neyi sindiremiyoruz ki biz? Hazreti Ebu Bekir bu durumu sindiriyor. Biz neyi sindiremiyoruz? Mesela Mekke günleri. Mekke'de yaşanan sıkıntıları biliyorsunuz abiler. Ama mesela sadece Şibi Talib'i konuşsak. üç yıl boyunca boykot edilmişler. Ekmek, su girişi yasak, yiyecek girişi yasak, çıkışı yasak. Birbirlerinden kız alıp verme yasak. Muhasara altındalar. Açık cezaevi. Ve çocuklar açlıktan o bebekleri, iniltileri gece Mekke sokaklarını kaplıyor. Böyle bir hayat yaşadılar üç yıl boyunca. Sa'd bin Ebi Vakkas o günlerden bir sahne aktarıyor. Bir gece diyor çıktım. Yolda yürürken bir deri parçası gördüm. Yani ayakkabın, pantolonun, işte kemerin gibi düşün. Deri parçası gördüm çamurun içinde. Aldım onu, yıkadım. Ateşte ısıttım ve üç gün onu kendime azık ettim. Parça parça. Üç gün boyunca onu yedim ve Allah'a bize bu nimeti verdiği için de şükrettim. Böyle bir üç yıl geçirdiler abiler.
Daha sonra eziyetler, baskılar ve neticesinde Mekke'yi terk etmek zorunda kalıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkacağı vakit bir Mekke'nin yüksek bir tepesine çıkıyor. Ey Mekke, sen benim için şehirlerin en sevimlisisin. Ama senin insanların bana rahat vermiyor. Bırakmadılar burada kalayım. İstemeye istemeye seni terk ediyorum. Gidiyor Efendimiz ama geliyor sonra sekiz yıl sonra Fatih bir komutan olarak, Mekke'yi fethetmiş bir komutan olarak Mekke'ye giriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun Mekke'ye bir girişi var abiler. Başını devenin hörgücüne yapıştırmış. Aklında bir ayet. Oku attığın zaman sen atmadın, Allah attı. Dilinde estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kafası yerde, Mekke'ye bu şekilde giriyor. Ola ki başımı kaldırırım, olanlardan nefsime pay çıkarırım, ben de helak olanlardan olurum. Böyle giriyor Hazreti Peygamber. Ki neticesinde biliyorsunuz bir yıl sonra Huneyn gazvesi yaşanıyor. Huneyn'de sahabenin içinde bazıları, şimdi artık İslam devlet olmuş ve o güne kadar kurulmuş en güçlü ordu kuruluyor Huneyn'de. Çok büyük bir ordu. Sahabe de bakıyor sayıca da güççe de fazla, böyle bir ordu asla kaybetmez diyor bazıları. Efendimiz bunu duyunca öfkeleniyor. Siz bugünlere sayınızla mı geldiniz? Gücünüzle mi geldiniz? Silahlarınızla mı geldiniz? Allah'ın yardımı olmasaydı bugünleri görebilir miydiniz? Şimdi siz çokluğunuzla mı övüneceksiniz? Ve dağılıyorlar. Sonra savaş günü geliyor. Huneyn gazvesinde karşı ordunun komutanı abi o gün bir taktik uyguluyor. Askerlerinin hepsini topluyor. Diyor ki ne kadar mal varlığı var evinde, altını, gümüşü, parası, neyi varsa hepsini alıyor geliyor. Karısı, kızı, çocuğu ne varsa hepsini savaş meydanına götürüyor. Diyor ki eğer savaşı kaybedersen bütün malın onların olacak. Çoluğun çocuğun da artık ortada kalacak. Belki onlar da ölecek. Bütün askerleri böyle getiriyor abi buraya. Bütün mal varlıklarını ve ailesini oraya götürüyor. Asker de bu psikolojiyle savaşa hazırlanıyor ve savaşın başında da güzel bir taktik uyguluyorlar. Sahabe bir dağılıyor abi, bir dalgalanma oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sadece sekiz kişi kalıyor. Onlar Resulullah'ı ararken hatta o gün orada müşrikler var, münafıklar var. Bir anda hayatın tersine döndüğünü düşünüyorlar. Vallahi diyor burada oturacağım, bu sahneyi izleyeceğim, nasıl yenildiğini izleyeceğim onun. Büyü bozuldu diye seviniyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gizlemeye çalışıyor o kalan sekiz sahabe. Resulullah da gadaplıdır, cesurdur biliyorsunuz. Çekiyor kılıcını. Vallahi ben Allah'ın Resulü Muhammed'im. Vallahi ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Hadi gelin, hadi gelin diye atını düşman ordusunun üzerine sürüyor. İbn Abbas çıkıyor orada. Ey Ensar, ey Muhacir, Resulullah'ı bırakıp nereye gidiyorsunuz? Allah Resulü savunmasız nereye gidiyorsunuz? O an anlıyor sahabe. Anında dönüyorlar. Lebbeyk ya Resulallah, buyur ya Resulallah deyip tekrar bir harp nizamı ve bir saldırı düzenliyorlar. Huneyn ordusunu, karşı tarafı yerle yeksan ediyorlar abi.
Hatta bir ganimet kalıyor o gün geriye. Akıllara zarar. Şöyle bir anlatayım size bir sahnesini, nasıl bir ganimet kaldığını siz anlayın. Efendimiz ganimeti taksim edecek. Kalpleri belki İslam'a ısınır diye müşriklere de ganimetten pay veriyor. Geliyor adamın bir tanesi. Ey Muhammed diyor, bana ne var? Sana diyor yüz deve. Adam şaşırıyor yüz deveyi duyunca. Bir deve dese razı, yüz deve yani büyük bir para. Başka ne var diyor. Yüz deve daha. Başka ne var? Yüz deve daha. Tam altı kez soruyor bunu. Başka ne var? Yüz deve daha. Altıncıyı da söyleyince vallahi sen peygambersin diyor. Çünkü peygamber verebilir ancak böyle hesapsız kitapsız. Vallahi sen peygambersin. Adam iman ediyor orada. Böyle bir gazve Huneyn, bunlar yaşanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları çok iyi bildiği için Mekke'de nefsinden Allah'a sığınıyor ve bu şekilde giriyor Mekke'ye. Abi düşünün şimdi, bana bir düşman söyleyin. Karınıza zina iftirasında bulunmuş. Amcanızı, akrabalarınızı, dostlarınızı, arkadaşlarınızı öldürmüş. Size her türlü eziyetle baskıda bulunmuş. Her türlü pisliği yapmış. Size ve ailenize. Evine el koymuş. Şehrinden dışarı çıkarmış. Savaşlar yaşamışsın, eziyetler yaşamışsın. Yaşamadığın hiçbir sıkıntı kalmamış. sekiz sene sonra orayı fetheden bir komutan olarak geri dönüyorsun. Ne yapardık abiler? Ne yapardık? Efendimiz giriyor. Abiler bakın, biz şimdi bugün Müslümanlar olarak zulüm gören insanlarız. Şimdi şöyle geçiyorsa eğer aklınızdan, yarın öbür gün gücü elimize geçirdiği zaman biz de onlara aynısını yapacağız. Eğer bunu geçiriyorsanız içinizden, Allah onu bize nasip etmeyecek. Biz dünyaya adaleti öğretecek muallimleriz. Biz onlara adaleti öğreteceğiz. Bugün Filistinliler zulüm mü görüyor? Yarın Filistinliler gücü eline geçirirse ve aynı şekilde İsraillilere zulüm ederse, vallahi o günde Filistinlilerin karşısına dikileceğiz. Çünkü biz her kim olursa olsun mazlumun yanında, her ne olursa olsun zalimin karşısında olmaya söz vermiş insanlarız. Biz aleme adaleti öğretecek muallimler olarak varız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle giriyor. Karşıdaki düşman neler yapmış? İlk sözüne girince Efendimizin, kapısını kapatan güvendedir. Evinden çıkmayan güvendedir. Ebu Süfyan'ın evinde olan güvendedir. Kimdi abi Ebu Süfyan? Karşısında savaştığı Mekke müşriklerinin reisi. yirmi iki sene, yirmi üç sene savaştığın karşı tarafın komutanı. Kim vardı abi evinde? Karısı kimdi? Hint. Hint kim? Hazreti Hamza'nın cinayetini azmettiren, Vahşi'yi tutup onu öldürttüren kişi. Ne dedi Efendimiz? Ebu Süfyan'ın evinde olan güvendedir. Peki ya Vahşi? Hazreti Hamza'nın katili. Efendimiz ne kadar canı yanmıştı biliyorsunuz. Abiler, Efendimiz Uhud Savaşı'nı anlatırken ne diyor biliyor musunuz? O gün ölmek için güzel bir gündü. Uhud Savaşı bitiyor. Harise adında genç bir sahabeyi çağırıyor Resulullah. Harise, amcam Hamza'yı göremedim. Git bir bak bakalım nerede amcam? Bana ondan haber getir. Tamam ya Resulallah diyor, çıkıyor. Bir bakıyor Hazreti Hamza parça parça edilmiş.
Ben diyor nasıl söyleyeceğim bunu Resulullah'a? Nasıl bunun haberini vereceğim? Yığılmış kalıyor orada. Aradan biraz zaman geçiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer Hazreti Ali'yi çağırıyor. Ali, Harise'yi gönderdim gelmedi. Git bak bakalım amcam Hamza ne durumda? Tamam ya Resulallah diyor. Gidiyor. Bir bakıyor Hazreti Hamza paramparça edilmiş. Müsle yapılmış. Şehit olmuş. Geliyor. Ya Resulallah, amcam Hamza şehit edildi ama sen beni dinlersen gidip onu görme. Sabah göz evden çıkarken aklında nasıl kaldıysa öyle kalsın. Dinler mi Allah Resulü? Fırlıyor yerinden. Bir geliyor Hazreti Hamza'nın o halini görünce. Ey Allah'ın aslanı, ey Allah Resulü'nün aslanı, bir bilsen seni böyle görmek yeğenine ne kadar ağır geldi. Allah'a yemin olsun ki diyor, sana bunu yapanlardan yetmiş tanesine aynısını yapacak. Sahabe de coşuyor. Arkasından Cebrail aleyhisselam geliyor. Eğer size düşmanlık yapılmışsa size düşen aynısı ile karşılık vermek ya da sabretmektir. Ötesini yapamaz. Yapmış mı Efendimiz ötesini? Bakalım ne yapmış? Mekke'ye giriyor. Hazreti Hamza'nın katili Vahşi Mekke fethedilince, İslam oraya girince kaçmaya başlıyor Mekke'den. Gidiyor Taif'e. Daha sonra Taif fethediliyor. Başka bir yere kaçıyor. Nereye kaçarsa kaçsın İslam orada. Kaçış yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Vahşi'ye bir mektup yazıp İslam'a davet ediyor. Vahşi mektubu alıyor ve şöyle cevap veriyor. Furkan suresindeki şu ayetlerle cevap veriyor. Yine onlar ki Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Bunları yapan günahının cezasını bulur. Kıyamet günü azabı kat kat olur ve orada alçaltılmış olarak temelli kalır. Altına şu satırları ekler. Sen beni İslam'a davet ediyorsun ama ben bu ayette geçen her şeyi yaptım. Üstelik senin gözünün nuru Hamza'nı öldürdüm. Nasıl affedileceğim ben? Efendimiz Nisa kırk sekizde cevap yazıyor. Abiler dikkat edin ya. Hazreti Hamza'nın katiline, amcasının katilini İslam'a taşımak için mektup üstüne mektup yazıyor Efendimiz. Ya elinin avucunun içinde yakala öldür bitir işini, değil mi? Öyle yapmıyor Resulullah. Hala kazanmaya çalışıyor. Nisa kırk sekizde cevap veriyor. Allah kendisine ortak koşulmasını asla affetmez. Bundan başka dilediği kişiyi bağışlar. Allah'a ortak koşan kişi büyük bir günah ile iftira etmiş olur. Vahşi yine cevap yazar ve bu ayette de affın kesin olmadığını, açık ve net bir şekilde affedileceğini söylemediğini yazar mektupta gönderir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim de çok sevdiğim bir ayet olan Zümer elli üçte cevap yazar. Ey kendi aleyhlerinde haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesme. Vahşi bu mektubu alınca gitmeye karar verir. Yüzünün yarısını kapatır ve Resulullah'ın karşısına çıkar. Mescid-i Nebevi'ye girer. Ya Resulallah der, ben Vahşi iman etmeye geldim. Ben Vahşi der demez Mescid-i Nebevi'de tabiri caizse kıyamet kopar. Hazreti Ömer'in sesi mescidi İnletir. Ya Resulallah, bırak şu kafirin boynunu vurayım. Vahşi derdini anlatmaya başlar. Ya Resulallah, senden kaçmaya çalıştıkça kaçamadım. Senin güzelliklerini gördüm, senden kaçamadım. Sana teslim olmaya geldim. İman etmeye geldim. İster imanımı kabul et, ister beni öldür. İşte karşındayım ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aklına Hamzalı günler gelir. Ah der, ah. Hamza, Mekkeliler bana saldırdığı zaman bir dağ gibi benim arkamdaydı. Sen benim kolumu kanadımı kırdın. Sen benim Hamza'mı öldürdün. E sorar ona. Vahşi, Hamza benim gözümde büyük bir kahramandı. Onun son anlarını merak ediyorum. Bana onun son anlarını anlatır mısın? Ya Resulallah, anlatmasam daha iyi olur. Anlat Vahşi, bilmek istiyorum. Anlatıyor. Ya Resulallah, ben oraya üç kişiyi öldürmek için geldim. Sen, Ali ya da Hamza. Eğer üçünüzden birini öldürürsem efendim bana özgürlüğümü vereceğini söyledi. Savaşın bir anında etrafını biçer döver gibi döven Hamza'yı gördüm. Tam anlamıyla kahramanca savaşıyordu. Evet dedi Efendimiz, öyleydi. Bir kahramandı dedi o. Sonra bana doğru baktığını ve yöneldiğini görünce elimdeki mızrağı fırlattım. Mızrak göğsünden girdi, sırtından çıktı. Bana doğru iki adım attı. Üçüncüyü atamadan yüzüstü yere düştü. Yüzüstü yere düştü der demez mescidi iniltiler ve hıçkırıklar kapladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözyaşları içinde, demek Hamza'mı sen öldürdün öyle mi Vahşi dedi. Ve gözyaşlarını silip yutkunup anlat Vahşi, devam et dedi. Vahşi, anlatmasam ya Resulallah, anlatmasam daha iyi olur ya Resulallah dedi. Efendimiz hayır Vahşi, anlat. Anlat, bilmek istiyorum Hamza'mın son anlarını. Sonra ya Resulallah, savaş bittikten sonra efendim Hint bana emretti. Kes dedi boğazını, kes dedi kaburgalarını. Başladım, kaburgalarını kestim. Boğazından midesine kadar kestim. Efendimiz yüzünü kapatıp hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Hamza, Hamza sana bunu da mı yaptılar dedi. Demek sen kıydın amcama öyle mi dedi Resulullah. Daha sonra devam et dedi Vahşi, anlat. Yüreğini söktüm ya Resulallah. Hint kalbini çıkardı ve çiğnemeye başladı. Ya Resulallah, suçumu bil. Amcanı ben öldürdüm. Hamza'yı ben öldürdüm. Ve ben senin karşındayım. İster beni öldür, ister beni affet. İman dairesinden içeri kabul et. Abiler, biraz tahayyül edebiliyor muyuz sahneyi? Yani çok sevdiği amcasını parça parça etmişler ve karşısındalar. İstese her şeyi yapabilecek güce sahip mi? Sahip. Peki ne yapıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Din, eğer benim dinim olsaydı dediğini yapardım ama din Allah'ın dini Vahşi. O yüzden biatını kabul ediyor. Ama diyor Vahşi, sen gözüme fazla gözükme. Eğer seni çok görürsem sana buğz ederim ve bu da senin için iyi olmaz. Hazreti Vahşi o günden sonra mescidin kolonlarının arkasında izliyor Resulullah'ı. Resulullah'ın gözünün içine bakamıyor, yüzüne bakamıyor. Arkalardan izliyor onu ve Efendimiz bu hal üzere vefat ediyor. Aradan bir miktar zaman geçiyor. Sahte peygamber Müseylemetül Kezzab ortaya çıkıyor ve onun üstüne bir ordu gönderiliyor. Hazreti Vahşi gün bugün diyor. Hazreti Hamza'yı öldürdüğü mızrağı sakladığı yerden çıkarıyor ve aynı mızrakla Müseylemetül Kezzab'ı öldürüyor. Öldürdükten sonra söz ne biliyor musunuz?
Şimdi sana bakabilir miyim ya Resulallah? Şimdi doya doya yüzüne bakabilir miyim ya Resulallah? Söz bu. Ve abiler ince bir ayrıntı daha var. Efendimiz Uhud Savaşı'ndan sonra bazı kişilere beddua ediyor o savaşta. Ya Resulallah neden Vahşi'ye beddua etmiyorsun dediklerinde ne diyor biliyor musunuz? Ben Miraç gecesi Hamza ile Vahşi'yi el ele kol kola cennette gördüm. Ve bundan yıllar sonra Hazreti Vahşi iman ediyor. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Abiler çok küçük şeylere takılıyoruz. Hani fındık kabuğunu doldurmaz dedikleri şeyler var ya, gerçekten onlara takılıyoruz. Dostluklar, arkadaşlıklar, kardeşlikler kolay inşa edilmiyor. Çok küçük şeylere takılıyoruz. Görüyorsunuz abi. Görüyorsunuz yani neleri affetmişler, neleri unutmuşlar. Neden? Allah için, şu dava için yapmışlar bunu ya. Başka bir şey için değil. Sen de ben de yaparsam Allah için yapacağız. Soruyor Efendimiz'e sahabe. Ya Resulallah sen Ali'yi neden bu kadar çok seviyorsun? Diyor ki Efendimiz, içinizden birisi size bir kötülük yapsa ne yaparsınız? Affederiz ya Resulallah. Bir daha yapsa affederiz ya Resulallah. Bir daha yapsa affederiz ya Resulallah. Bir daha yapsa cevap yok. Ali'yi çağırın bana öyleyse. Ey Ali, insanlardan birisi sana bir kötülük yapsa ne yaparsın? Affederim ya Resulallah. Bir daha yapsa Ali, affederim ya Resulallah. Ali on kere yapsa affederim ya Resulallah. Ali yüz kere yapsa affederim ya Resulallah. İşte ben Ali'yi bu yüzden çok seviyorum. Affetmek büyük insanların yapacağı şeydir. Ve kin, nefret dediğimiz şey yürekte bir yüktür. Affetmedikçe o yükü taşımak zorundayız. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.